Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Minecraft serisine sizlerle birlikte başlamak üzereyiz. Bu video bir durak videosu olacak arkadaşlar. tane daha yeni kanal açtım. Webcam Bir bilgisayar Bir mikrofon Liderliği oynamak için kendin adamı bir yoldur Başlıyoruz Şako! Adam bu sefer Uçan bir bokum ben. Aa, aa. Cidden şu an kanalın kapanma riskiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün kadar çok fazla şey atlattık. İnşallah bunu da atlatacağımızı düşünüyorum. Bunu birlikte aşabileceğimizi düşünüyorum. Bugüne kadar birçok şey açtık. Konuda size minnettarım. Ya bu hani motivasyon açısından mükemmel bir şey. Sizlerin arkamda olduğunu bilmek. Bugüne kadar bu ilk yaşadığımız şey değil. Hep böyle şeyler yaşıyoruz ama bunları yaşarken sizin o yorumlarınız, destek mesajlarınız hep beni tutuyor. Bu bizim başarımızdı gençler. İnşallah böyle böyle gidiyoruz. Gittikçe ilerliyoruz. Gittikçe başarılı oluyoruz. Gittikçe yükseliyoruz. Kendimizi geliştiriyoruz. Bu sefer böyle bir gelişim yaşadık ve gözle görülür gerçek bir gelişim yaşadık. Hala aynı biziz. Hala aynı biziz. Hala aynı eriniz ama gittikçe gelişiyoruz. Siz hala aynısınız. Ben hala aynıyım. Gelişen tek şey bu tarz şeyleri başardıkça ilerliyoruz. İnşallah başardıkça daha da güzel yerlere geleceğiz. Aynı şekilde devam edeceğiz. Bir şekilde kendimizi bozmadan devam edeceğiz inşallah. İnanırsan başarırsın diyorum.